Merhaba arkadaşlar, Hyper Wolf kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle Eggwars oynuyoruz. Yanımda yine her zamanki YouTube kanalı arkadaşım Eymen var. Hoş geldin Eymen.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Eymen'ciğim?
Ben de iyiyim. <laughs>
Bugün Eymen'le çok iştahlıyız. Yeneceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani inşallah yeneriz. Eymen kanka biraz gelişelim. Sen direkt ortaya yol yap. Yani diamondlarla falan gelişelim. Olur mu?
Olur kanka, gidiyorum zaten ben. Kanka bana az demir atabilir misin? Blok lazım.
Dur ben sana şey yapayım. Blok yapayım direkt. Al. Al. Attım. Tamam.
Tamam kanka.
Kanka benim açlığım var ya.
Al kanka. Atayım. Kanka sağa sola dikkat et de adamlar gelmesin.
Çabuk yap kanka. Çabuk yap yolu.
Sorun yok kanka zaten adamlar.
Kanka şeyi base'i kim koruyacak? Şey de kapalı, yumurta da açık.
Kanka onu obsidiyenle kapatırız. O sorun olmaz.
Ama bir opsiyon yapmadan gelirlerse ne yapacağız?
Yolu zaten kırarım. Kanka adamlar gelebilir, ona dikkat et.
Ben şu an bakmıyorum.
Adamlar sinsi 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 bakıyorlar çünkü bana.
Tamam, şu an bekliyorum. Kimse gelecek mi diye. Yok, gelen yok.
Bu adam şeyle başlamış. Öldüm kanka ya. Adam zincir setle başlamış.
Olsun olsun. Ne diyorsun ya? Oğlum yanlışlıkla tahta kazma aldırdım bana ya.
Hmm.
Ben şöyle yemek alıp gideceğim Eymen.
Git kanka biraz bir şey getir.
Ama biraz blok da almam gerek. Kanka altını aç. Keşke hemen gelseydin. Altını da açardın. Kanka ben aldım gidiyorum.
Tamam kanka. Ben yumurtaya bakarım.
Kanka kasıyor ya. Arkadaşlar ara sıra buradan düşebilirim çünkü çok kasıyor. Kanka blue var. Tahta kılıçlı. Bizim buraya bakıyor. Benim taş kılıcım var ama.
Baksın kanka.
Aa geldi. Vuramıyorum adama. Adama vuramıyorum arkadaşlar. Kastından dolayı.
Oh be Eymen.
Hı.
Adamlar şey yaptı. Tamam mı? Adam beni öldürüyordu, ben kaçtım. 3 kişi geldi, savaştılar 4 kişi. Arkadaşlar biraz kasıyor, onun için vuramayabilirim. Yani şey, amatörüz zaten biraz. O yüzden biraz yani şey olabilir. Söyleyeyim. Kanka nereye gittin ya? Burası nereni?
Kırdım kanka, ben kırdım.
Ha tamam. Ama onlar bizi kırarsa ya gelip hepsini öldürmen gerek.
Adamları şu an öldürüyorum. Kanka birisi kaçmaya çalışıyor da birisi yukarıya doğru çıkıyor. Birisi düştü. Kanka birisi yukarıya doğru çıktı. Adamlar diamond açtı. O yüzden geldiydim ben de zaten.
Kaç, sen kimi kırdın?
Purple.
Arkadaş ya çıkıyorum çıkıyorum. Ne yaptım ben şimdi? Eymen acilen blok lazım. Öldüm Eymen. Oğlum kasıyor ya. Eymen. Şşt Eymen.
Kanka kasıyor değil, lag var. Hı.
Hem serverda lag var hem de biraz şey bende kasıyor. Şey aşağı düştüm. Arkadaşlar bana amatör falan demeyin. Video kastığı için işte böyle ara sıra lagda, serverda lag da var az. Lagın gitmesi için kaç saattir bekliyoruz ama işte bir türlü gitmiyor. Biz de oynayalım artık dedik.
Kanka adamlar zaten gold'u açmış, diamond'ı açmış.
Çal işte getir Eymen.
Kanka sesinde sorun mu var? Biraz zor geliyor da.
Bilemiyorum ki.
Ha şimdi geldi, tamam.
İnternet de şey olabilir. Az önce bir de mikrofona şeydim de biraz uzaktım. Benim ortadan kanka orada gold falan her şey var mı? Orası bir de hangi takım?
Var oğlum, var var.
Hangi takım orası?
Eymen biz buradan Allah aşkına nasıl geçeceğiz?
Geçmeyeceğim, atlayacağım.
Niye yapmayayım? Ölme riski var. Ben korumaçlı yol yaptım, korumaçlı.
O zaman ben nasıl atladım?
Bilemiyorum. Şimdi kıracaklar Eymen, çabuk git obsidyen yap. Eymen hadi obsidyen yapacaktım bak. Şu an hiç kimse yok ama biz orada olmadığımız için. Eymen çabuk gitsene oğlum.
O zaman kanka git, ben şu an diamond topluyorum kanka. Kendi base'imizi geliştireceğim.
Oğlum obsidyen şey altınla yapılıyor ki ona altın.
Onu ben de biliyorum.
Ama o zaman gitsene. Hani yapacaktın.
Tamam gideceğim, bekle. Versen altınlara gidebileceğim.
Al. 10 tane var zaten. İyi. İyi yaptım, iyi. Öyle yapacağına ilk diamond açsaydın ya.
Diamond var ki zaten bende.
Biliyorum.
Al kanka diamondları, sen bana goldları ver. Kanka attım, sen bana goldları ver.
Al. Arkadaşlar görüyorsunuz alınmıyor. O serverda biraz lag olduğu için.
Bayağı bir lag var hem de ya.
Geriye atıyor beni ya.
Bloğu şey yapıyor, çıkıyor. Yani şey açılmıyor.
Kanka ben bir göğüslük alayım demir. Ya da yani aynen geliştireyim.
Kanka geliştir geliştir. Zaten şu an ben seni kapatıyorum.
Tamam. Adam gelmesin de.
Şu an son level oldu değil mi?
Kanka. 2 level. Bir tane daha level var. 20 diamond istiyor herhalde, aynen. Ben ortaya gidiyorum. Biraz daha diamond alabilirsem alacağım. Tamam mı?
Kanka istersen sen bana diamondları ver.
Gittim ben bile.
Eymen, senin internette sorun mu var biraz?
Yo. İyi.
Arası sesin şey geliyor da.
Ben de böyle cızırtılı geliyor değil mi? Sende de öyle oluyor.
Cızırtılı gelmiyor. Şey oluyor. Sesin kesiliyor gibi. Uy, yeşil çok gelişmiş. Yeşil bize gelebilir her an.
Gerçi diamond kazması lazım. Yani diamond kazma lazım.
Var ki zaten.
Var mı?
Var oğlum, her şeyi geliştirmiş. Ben şu an bir yerden diamond çıkarabilir miyim diye bakıyorum. Çıkarabilirsem. Kanka diamondlar. Aha, bir tane diamond'ı buldum. Kanka 9 tane diamond'ım var. Şu an 8. Aha. Tamam. Burası.
O zaman kanka ben gelişeyim mi yoksa level mi atlatalım?
Sen geliş geliş.
Tamam. Ben base'e bakarım madem.
15 diamond'ım var.
Kanka 5 tane daha aldım mı geliştirebilirsin. Şey diamond'ı.
13 diamond. Ay 16 diamond, 13 altın var. 15 altın oldu. Ya tamam. 18, son 2 tane. Diamond level atlattıracağım. Sen geliş. Sen base'i koru. Adam geliyor. Adam geliyor.
Bize mi geliyor?
Şey. Diamond alma yerine. Tamam, gelmiyor. Sorun yok.
Kanka ha, sen misin ha?
Tamam, son level yaptım. Aa, adam geldi.
Adam.
Geliş. Adam golden apple yiyor ya. Öldürdük, tamam.
Kanka benim hemen acilen kanka 20'lik diamond kazma alayım. Olmazsa ya da 5'lik. Hemen kırmaya gideyim ben bunları.
Tamam, al al al. Al. Allah, dur kılıcımı at bana. Al al. 14 diamond.
Kaç? Tamam kanka. 17, 2, 3 tane daha lazım. Şu an 2 kaldı. Hemen gideyim, sen gelişirsin.
Tamam.
Hı, kanka geçebilirsin. Şimdi ben bunları bir kırmaya gideyim.
Çabuk yeşillere git.
Zaten
Zaten tek onlar kalmış ya. Biz onlar zorlarsa zorlar.
evet.
Sen onu kırarsan ben de.
Kanka bir tane daha yeşilli var ortada. Şimdi onu da döveyim.
Ama ölürsen
Kanka öleceğim. Kanka gel. Öleceğim öleceğim. 2,5 kalp.
kaç. Beyze kaç.
Ha,
Geliyor.
Adamın demir kılıcı var geliyor. Adam yolumuzu kırıyor. Adamı attım aşağı.
Tamam kanka tamam. Şimdi ikisinin de seti yok nasıl olsa ben giderim.
Adam çıktı oyundan. Adam oyundan çıktı.
Tamam kanka sen de gel. Ya da ama yellow var işte, o sıkıntı.
Ben gelişeyim ya.
Kanka sen de gel. Ya da geliş sen geliş. Ben ölürsem.
Dur dur. Yok yok, ben elmas kılıç alıp geliyorum. Deri set elmas kılıç. Ama dur ya, bir golden apple da yapayım.
Gelmene gerek yok, senin adamlar öldü.
Kırdım mı yeşili? Tamam. Tamam, o da kırıldı. Şu an tek rakibimiz Yellow. Onu da bulup öldürmemiz lazım hemen.
Ama şu an bir tane yeşilli var.
Aha, yeşili buldum, kaçıyor.
Kanka öldür.
Oğlum hayır, başka bir yere kaçıyor. Gördüm, şu an oraya gidiyor.
Kanka şu an ben zaten sarıların base'ine gideceğim.
Aa, tamam, burada adam. Ama adam çok gelişmiş, gel. Hemen benim hiçbir şeyim yok.
Nasıl? Nasıl kanka gelişmiş?
Ben ya hayır, en iyi set işte ama ben en iyi set değilim işte. Benim deri setim falan var. Deri setliyim ben. Elmas kılıç deri set, çabuk gel.
Şu an adam nerede?
Bizim yan base'de. Solumuzda.
He tamam. Sen oyala kanka onu, ben geliyorum.
Geliyor. Geliyor.
Kanka sen oyala, ben geliyorum.
Şu an onu oyalıyorum zaten. Bizim yan base'de.
Ben de ortaya geldim sayılır. Şu an greenlerin base'indeyim de.
Purple mı ne ya? Neresiymiş? Bakayım ha, kırmızı kırmızı.
Lan aşağı.
Kırmızı.
Ya. Laktan aşağı düştüm ya.
Anam gelmiş adam. Öldüm öldüm. Adam gelecek gelecek bize.
Nerede? Nerede?
Kafamızı kıracak adam.
Nerede şu an?
He, şu an işte kırmızıda. Ben hemen bir kılıç aldım.
Kanka geliyor aynen. Ortada şu an. Kanka sen kılıç al. Bir şeyler al, ben yolu kırıyorum.
Eymen.
Yolu kırdım kanka ben.
Eymen adam nerede?
Bilmiyorum kanka. Şu an yolu kırdım.
Ben set yapacağım.
Adam yan taraftan gelebilir.
Olabilir.
Golden Apple alıp gideceğim. 8 tane yeter.
Kanka kaç tane diamond'ın var?
Efendim. 0.
Evet tamam madem. Ben yayı alacağım da.
Adam ortaya geldi mi hala da kırmızılarda mı?
Onu bilmiyorum. O ortadaydı en sonunda ama nereye gitti onu bilmiyorum hiç.
Kırmızılarda gözükmüyor. Ben sarılara gidiyorum. Sarılara gidiyorum ben.
Kanka sarılarda hiç kimse yok, ben baktım.
Eğer nerede o sarı ya?
Bilmiyorum. Başkasının base'ine saklanıyor olmalı. Ya da ortada bir yerde saklanıyordur.
Ben ortadayım. Hiç kimse yok.
Ya shift basıyordur işte.
Olabilir. AFK kalacaktır belki.
Ama az önce alttan bir şeyler yazdı. Hı hı falan yazdı.
Nerede ki olabilir ki?
Bir dakika.
Allah'ım. Arkadaşlar bence bu oyun bitmiş. Size söyleyeyim. Aa çıktı birisi. He o serverden çıkmış.
Kanka
Serverden Aha adam buldum, yeşil buldum. Mavilerin serverinde.
nerede?
Mavilerde.
Tamam kanka geliyor.
Adam burada.
Kaçıyor kanka sen. Kanka
Adam yeşillere gitti. Kendi base'ine gitti. Ok atıyor. Sarı ok atıyor.
sarı değil, ben atıyorum.
Eymen çabuk gel. Ölüyorum.
Kanka,
Öldüm. Aha öldürdüm. Öldürdüm Eymen.
kanka sen git bir sarıya bak istiyorsan.
Yol. Aa buradaymış.
Ben sarıya gideceğim.
Tam buradan bana.
Ben sarıya bakacağım bir.
Tam ben saraya gidiyorum.
Hı?
Bana kazma atsana. Şu yol. Benim kazmam yok da şuradan yolları kırayım.
Al.
Kazman yok mu?
Attım kanka.
Nereye?
Burada bak.
Heh, tamam.
Önümde.
Tamam. Allah'ım düşeceğim ya.
Acaba bu sarı nerede ya?
Düşebilirim. Aa serverden çıkmış.
Kanka burada yellow'ların yumurtası var. Kırılmamış.
Kanka aynen. Ben de öyle gördüm ama kırık gibi gözüküyor nedense. Bug oldu galiba.
Kırık zaten.
Bug'a girdi.
Olabilir de. Kanka sarı yok burada.
Aynen.
Nerede bu sarı ya? Burada bitirelim mi? Eymen.
Bence bitirmeyelim.
Adam yok ki. Hemen şuradan ben PvP diyeyim.
Kanka kendi TM'ına gönderdin ama. Senin normal chat'e göndermen lazım.
Nasıl gönderiliyor?
Ünlem koy, öyle koy. Öyle yap. Ama ayrı.
Nasıl ünlü?
Ünlem işareti koyacağım. Ya yazacağın kelimenin önüne ünlem koy.
Şu an oldu mu?
Aynen bak PvP yazdım.
Adam saklanıyor kesin. Hadi ya. Çıksın şu adam. Eymen gel, her yere gidiyoruz.
Kanka ben bizim base'de olması imkansız belki olabilir. Kanka ha, sen misin?
Neredeyim?
Aşağıda.
Ben aşağıda mıyım?
Evet. Ben yukarı.
Nerenin?
Ben çatının üstündeyim. Kanka bir mavilere gidelim. Ben maviye gideceğim. Ya da mavide olması.
Ay maviye ben gidiyorum. Maviye ben gidiyorum. Sen kırmızıya